It's like I woke up from
Alo.
Alo abi nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim abi ben de.
Sen ana menüdeymişsin zaten ya. Oo, araba yakıyor senin ha.
Çok bir şey yok aslında.
iki bin beş yüz falan istiyordu ya. Oyun parasıyla iki bin beş yüz. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Hadi bakalım. Göreceğiz. Vay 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 vay, hareketlere bak adamdaki ya.
Kendi çapımızda öyle yapıyoruz bir şeyler.
Sen yapıyorsun bir şeyler, belli oluyor. Kaç saatin var oyunda?
Kaç saatim var? Şu anda güncel olarak tam şeyim yok da en son baktığımda bir beş yüz doksan beş miydi? Öyle bir şeydi.
Belli oluyor.
Bir, bir yıldır oynuyorum neredeyse.
Ben bilgisayarı yeni kurduğum için daha o kadar oynayamadım.
Sen ne zamandır oynuyorsun abi oyunu? Bir uçuşlarından falan belli.
Ben bu oyunu ilk çıktığından beri oynuyorum zaten de.
Oo, oyun ilk çıktığından beri güzel. Çok
Yok, Steam'de gözükmüyor. Kaldırmışlar zaten. Ben de alamadım Steam'den.
evet. Steam'de artık oyun şeyde yok.
Maalesef ya, ben Steam'de oynamayı seviyordum.
Güncel olarak piyasada yok.
Ah be, tam zamanında uçtu herif ha. Vurursun lan ona.
Steam, Steam'i şu yüzden kullanıyorlar. E, profil fotoğrafları falan Steam'de şey güncel gözüküyor.
Evet.
Ama mesela Epic'te öyle bir şey yok. Direkt öyle normal profil fotoğrafları var.
Bana ne dese Steam daha güvenli geliyor bu arada.
Bana da bana da.
Sebebini bilmediğim bir şekilde güvenli geliyor. Epic Games'e bakarak. Hadi yaparız onu bak. Ulan dokunamadık topa.
Tamamdır. Biraz sanki şey yapmışım gibi oldu ama.
Yo yo yo, güzel gol. Ben orada bir dokunmuşum herhalde yanlışlıkla. Bu arada şey, rekabetçi girmedim bilerek. Önce bir şey yapalım diye.
Aa, rekabetçi girecek miyiz? Valla ben de ben de pek girmedim.
Girmeyelim mi?
Bilmiyorum şu an ne durumda.
Ben hiç girmedim. Daha yükledim yükleyeli. Rekabetçi hiç oynamadım.
Oo. Rank top da az yani. Severim ben böyle rank.
Ee, senle ilk defa bir rekabetçi maçı atalım istiyorum ama. Ama bir turbo alabilmem lazım.
Hadi.
İşte bu ya, işte bu. Kaledeki de pek kendine hayrı yokmuş zaten ya.
Kaledekini hemen bumpladım.
Kaledeki hiç çıkmıyor ya. O, orada duruyor sürekli herhalde.
Evet. Taktik yaptıklarını zannediyorlar da işte maalesef.
Yok ya, kaledeki oynayamıyor ki. Neyin taktiği? Bir şu herif oynuyor.
Belki kaledeki belki ataktır. Abi sen YouTube işine falan nereden girdin?
Valla bilgisayarı kurduktan sonra öyle bir aklıma geldi. Sonra mikrofon aldım kendime bir tane. İlk başta kendimi göstermeyi falan hiç sevmiyordum, utanıyordum da.
Sonra bir kamera.
Sonradan boş ver dedim.
Abi sen atarsın.
Ah be. Sen klavyeyle mi oynuyorsun?
Ben ekrana... Yok abi vallahi kolla oynuyorum. Klavye red switch olduğu için. Bir de ben kola daha çok alışkınım. Şimdi kolun sesi inşallah videoya ya da sese falan gelmiyor.
Ben de kola yeni yeni alışıyorum. Normalde klavyeyle oynuyordum.
Kol daha rahat. Daha rahat. Ben varsayılan ayarları kullanıyorum.
Evet, fark ettim ben de onu.
Ama kullanmayın diyorlar. Oo.
Neden?
Yani zormuş da ben arkadaşım falan denedi varsayılan ayarları. Yamuk yamuk düşüyor hepsi.
Ben hiçbir şey değiştirmedim. Kolu bağladım direkt. Benim PlayStation üç vardı. Onun kolunu direkt bağladım. Hiçbir ayarını yapmadım. Çok da rahat oynatıyor şu an.
Evet evet çok iyi.
Hiç zorlanmadım açıkçası. Alışırken falan.
Klavyeden, klavyeden farklı tuşlara basıp da arabayı yanlışlıkla havada döndüre falan döndürebiliyorsun.
Bunda
Mesela E tuşu air roll attığı için W'ye basarken yanlışlıkla havada E'ye basarsan ufak bir yön kayması yaşaman bile topa vurmanı engelleyebilir.
hı hı. Ah. Klavyede havada durması falan çok zor. Ben çok zorlanıyordum klavyede oynarken.
Ben ben ilk ilk oynarken klavyeyle oynuyordum.
Ben de.
Ha. Ama dedim ki neden kola geçmiyorum? Herkes koldan oynuyor daha rahat.
Aynı şekilde ben de düşündüm. Hadi şu da son gol olsun. Ama ben kola...
Oo, adam, adam platmış. Platinyum.
Harbi mi?
Evet. Ama kaledeki değil. Diğer bir şey.
Kaledeki olamaz ya. Kaledeki hiç çıkmıyor.
Kaledeki, kaledekinin rankı yok ki.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
Sen beni yeneceksin oğlum. Sesinden anlıyorum seni şu an.
Bir de bazen kafam karışıyor.
Hadi.
Yanlış tuşlara da basabiliyorum abi. Güzel bir gol.
Teşekkür ederim. Bir şey olmaz ya. Sen ne oldu, bir dikkatin dağıldı gibi.
Yok şu an öyle şey oynuyorum.
Ney?
Böyle birazcık relax.
Aa, ne bileyim, bir saldın böyle biraz.
Kasmamaya çalışıyorum diyeyim.
Kasma be. Kasacak bir şey yok.
Heyecan abi, ilk defa böyle bir aktivitede bulunduğum için.
Ben de ilk defa böyle bir aktivitede bulunuyorum bu arada. Sende olan heyecan bende de var yani. Oy, güzel çalımdı. Ah be. Güzel çalım attın da.
Sağ ol abi. Aslında atamadım tam olarak.
Şuna bak. Attın attın. Ben sana vurdum orada topu vuracağım diye. Ondan dolayı savruldun sen orada be. Ama o çalım geçti yani. Ben onu geçmiş sayarım.
Hayır. O çalımı attıktan sonra direkt
Aa, yok o kadar da olmasın. Bak çok şekil bir gol yerdim o zaman. Sen tehlikeli geliyorsun. Şu havada kontrolü ben sağlayamıyorum işte. Bir şey olmaz ya.
o kadar da takılmak bir şey değil yani. Baloncuk kalsın zaten, baloncuk güzel seviyorum. Ben mesela kalabalık oyun modunu hiç sevmiyorum. üçe üç falan.
Ben onu çok canım sıkıldığı zaman giriyorum ya.
Neden? Şey çünkü böyle hem buz kalmıyor hem de böyle birbirlerine çarpma olanına adam kurtaracak ya, atıyorum bir kişi kurtarmak istemez, kurtarmaya gitmez ama diğer iki kişi de hiç öyle bir şey yaşanmaz.
Bir de çok karışık oluyor.
Diğer iki kişi kurtarmayı, evet. Çok şey böyle patlama falan çok oluyor.
Allah. Dokunursun ona.
Tamam gol. Güzel. Güzel asist yaptın ha.
Adamlar da konuşuyorlar da ben bir şey anlamıyorum.
Tamam ben o gol tamam.
Aa, beni patlatmaya geliyor.
Kaleyi boşaltmaya çalışıyor aklı sıraya.
Adam adam da. Evet.
Ben attım ya herhalde. Tamam güzel.
Çok güzel çalım abi. Fena.
Arada bir arada bir çalım atabiliyorum.
Fena.
<laughs> Bazen atamıyorum. Gel sen de rekabetçi atalım.
Tamam abi sen aç, ben bekliyorum.
Benim şu an şeyim yok.
iki iki. Şu an altı maç atmışım ben.
Hı hı.
O, olasılıklarını bilmiyorum ama.
Ben şu an dokuz tane maç kazanmam lazım rütbemi belirlemem için.
Burada millete artistlik yapıyor işte. Ben sevmiyorum bunu. Bir de to toksiklik falan da yapıyorlar.
Evet işte o sorun yaratıyor ya. Ben
Rocket League'in hesap I P'lerini denetlemesi lazım.
hiç umursamıyor ki. Bunun nasıl bir hilesi olabilir ki mesela?
Abi adam bildiğin eğitimdeymiş gibi topu istediği gibi kaleye atabiliyor yani.
Hiç denk gelmedim biliyor musun?
Ben bir kerecik denk geldim sadece. Bir de böyle takla hileleri falan var. Topun ya da to- böyle topun nereye gideceğini istatistik alıp yüzde yetmiş şuraya gider, yüzde doksan şuraya gider falan.
Bir şey olmaz.
Ha ben patlattım.
Tamam.
Böyle devam.
Şöyle bir. Sen oradan bir vurdun. Top bir sekti. Benim bayağı üstümden gitti. Uçamadım da orada. Turbo yoktu.
Evet gördüm, üstünde turbo şey var ya abi.
Ona dokunur musun? Dokundun. Tamam şu da.
Daha bitirdim. Çok güzel.
Onu bitiririz. Tamam. Güzel asist.
Bir de e-mail sorunları falan oluşabilir.
Ya ben güvenmiyorum ya. Sonra bir problem olsa başına bela olacak ondan sonra. Yok mail gitti. Yok maili nasıl kurtaracaksın? Tamam. Bu salak ne yapıyor la? Burada götürüyor topu yavaş yavaş.
İzleyelim bir izleyelim. İzlenmelik gol.
Baksana oğlum nasıl pas attın lan öyle.
Sağ ol abi.
Harbi şaşırdım ha. Diğer türlü gelmiyor mu hiç?
Bana bana geliyor da Rocket Pass'ten dolayı geliyor. Ben mobil oyunları çok sevmiyorum artık, zaten bilgisayardan tüm işlerimi hallediyorum yani.
Ben de aynı şekildeyim, senin gibiyim.
Telefonum var sadece, telefon numarası, e-mail falan işte. Yine de şey.
Ben de öyle ya. Bir e-futbolu yalandan yükledim. Orada güzel bir hesap vardı o kaybolmasın diye. Onun harici bilgisayardan devam.
Şimdi bir de şey gelmiş ya, e, bir tane farklı modlu böyle duvar var arada, karşıya geçince ölüyor.
Evet.
Kimse artık patlatamıyor. O çok iyi.
Evet bence de o da ısı güdümlü ama şeyi farklı sadece. Modu farklı.
Evet, ana ısı güdümcü o yapmalı.
Şeyi zaten bir de orada. Oradan havadan gittiğin sürece patlamıyorsun ama insanları da patlatamıyorsun havada olduğun için.
Güzel oynuyorlar, güzel. Of.
Senin kadar olmasa da oynuyorlar bir şekilde. Şöyle vurdum ortaya.
Yapamayacağı bir gol hadi. Çok güzel.
Vay girmedi lan ha.
Hadi. Ah.
Ha bak şöyle bir şey işte içine çekiyormuş gibi yapıyor sonra patlıyor.
Bakayım gene göremedim top kamerasından.
Nasıl göremedin lan? <laughs> Bak şimdi.
Top kamerasından çıkmış.
Baba.
Aa. Aa, bronzun şeyi bu.
Gelenler de fazla ciddiye almıyor ya da alamıyor. Ya da oynayamıyor.
Ya da biz iyi oynuyoruz.
Al.
Olabilir bak, o seçeneği hiç düşünmedim. Sen iyi oynuyorsun da şimdi bir de sen Gold'sun ya. Daha çok gold tarafı geliyor bize şu an. Ama ben de çok seviyorum mesela bir oyunda böyle antrenman yapmayı, deli gibi yapıp böyle kendimi geliştirmeyi aşırı çok seviyorum ya.
Da iyi para yok diyorlar da bence var.
Ya bir şey diyeyim mi? Onu diyen de kimdir biliyor musun? Böyle ünlü YouTuber diyordur ha. Para kazanıp da böyle şey yapanlar diyordur onu.
Evet evet evet. evet.
Yalan bu arada.
YouTube'da para var.
YouTube'da para olmayacak da nerede para olacak? Yayıncılarla YouTuber'lara baktığın zaman sence para yok gibi davranıyorlar mı? Tamam, çok zor bu arada. Onun psikolojisi gerçekten zor hani. Videon izlenmiyor.
YouTuber'lar bence şu an aklı yerinde olanlar şöyle düşünüyor olabilir. Bunlar başlayıp kendilerini rezil etmesinler böyle. Hani var çünkü öyle tipler. TikTok dilenciliğinden çıkıp gelip böyle abuk subuk hareketler yapanlar var.
Evet, ben onlara karşıyım ama ya dediğim gibi ama var. Sorun şu, dediğim gibi videon izlenmediği zaman insanın morali bozuluyor. Ama boşken de yapacaksın hani, belli olmaz.
Abi sen şu an ekran kartı olarak ne kullanıyorsun?
dört bin yetmiş var bende.
Benimkinden yüksek yani.
Sen ne kullanıyorsun?
altmış, dört bin altmış.
İyi, seninki de o kadar kötü değil ama.
Ben de şükrediyorum, evet.
Şey bu arada ben yaptığım aldığım sırada beş binler çıkmamıştı. Ben aldıktan sonra çıktı.
Ben tam aldığım günün ertesi günü çıktı valla. Nedenini arkasına birazcık daha yakın mı?
Yok ya, ben aldığımda yoktu ya. yüz on derece. En uzağında yüz on derece.
Valla benim yüz on, dört yüz, yükseklik yüz yetmiş, açı eksi dört, katılık onlar falan zaten şey.
Dur, top geliyor şu an bakamıyorum. Ama şeyde yakın oynamayı sevmiyorum. Hiçbir oyunda yakın oynamayı sevmiyorum. Pova hep uzakta benim.
Mesela evet evet o çok iyi oluyor. Geniş açı görmeni sağlıyor çünkü.
Mesela Minecraft bile oynasam ona en uzağa alıyorum.
Ben de evet Quick ustası diye bir şey var, onu alıyorum her seferinde.
Hoşuma gidiyor ya. Ben daha rahat ediyorum. Ben yakında oynayamıyorum. Böyle çok şeyli geliyor böyle. Ne bileyim. Oyunu hiç bilmeyenler sanki böyle yakında oynuyormuş da böyle hiç umursamıyorlarmış gibi geliyor.
Sanki böyle arabanın içine girmişsin gibi böyle. Arabanın içinden kontrol ediyor.
Evet evet, çok kötü duruyor bana göre ya. Ondan dolayı benim için en iyisi şey uzak.
Ama yüksek ranklı oyuncuların mesela Arsenal topa yakın kullanıyor şeyini, kamerasını.
Bu tamamen tercih ya.
Şeylerde var seçenek seçeneklerde. Evet evet.
Ama ben alışmışım da yapamıyorum.
Hani atak yaptığımızı varsayalım. Adamlar kontra atağa çıkacaklar.
Tamam. Tamam.
Nasıl geri dönüyorsun kaleye?
Ya takla atarak böyle çapraz takla atıyorum ya da hemen shift şey. Hemen kayıp böyle şey yapıyorum. Dönmeye çalışıyorum oradan. Söylemek istediğim bir şeyler varsa ilet.
Allah. Videoya like atın gençler.
Kesmeyin burayı. Allah razı olsun kardeşim. Seni sevdim ben.
Beğenin bu adamı ünlü yapın.
Ben seni sevdim.
Tamam abi.
Seninle oynayalım bu oyunları biz.
Tamam.